Çok yakın zamanda Eylül ayında Ulusal Birlik Partisi'nin bir kurultayı var. Şu anda kurultay sürecindeyiz. Daha doğrusu kurultay sürecinde partililer. Seçimler yapıldı. Gençlik kolları seçimleri yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Tek adaylar olanlar var, çoklu adayla gidilen dönemler var. Şu dakikaya kadar Ulusal Birlik Partisi'nden kurultaya katılacak 3 kişiyi biliyoruz. Doğru mudur Ziya Bey? Bizim bildiğimiz Sayın Hasan Taçoy, Başbakan Ünal Üstel ve Ahmet Karavelioğlu ile birlikte bir kurultay sürecine giriş yapılacak.
Doğrudur.
Şimdi biz bugünlerde şunlara dikkat ettik Ziya Bey. Milletvekillerinin bunu sormak istiyorum ve samimiyetinize güvendiğim için bunu direkt soracağım size. Bir Başbakan Sayın Ünal Üstel'e desteklerini bildiren sayın milletvekillerimiz var, belediye başkanlarımız var, partilerimiz var. Bir de tabii ki de demokratik ortamda bir seçim yapıldığı için diğer adaylara desteğini belli edenler var. Bir de arkadan desteği gözükmesin diye hiç ses çıkarmadan sanki her tarafta varmış gibi olan bir grup var. Ben çok açık ve net bir biçimde canlı yayında size bunu soracağım. Sayın Ünal Üstel'e destek var mı? Direkt bu soruyla girebilir miyim müsaade ederseniz, yoksa bu siyasi bir seçim, ben buna cevap vermiyorum mu dersiniz?
Yok, biz ekibimizle birlikte kararımızı verdik. Dün Sayın Başbakan da aslında Güzelyurt'ta misafirimizdi. Oradaki örgütlerle, bizi seven dostlarımızla, partililerimizle bir istişare toplantısı yaptık ve orada ben şahsen kurultay sürecinde diğer arkadaşımı, aday arkadaşlarımı rencide etmeden, arkalarından konuşmadan ama partililerime Sayın Başbakan'la birlikte yapmış olduğumuz hem İçişleri Bakanlığı sürecinde işte ortaya koyduğumuz projeleri anlattım. Ondan sonra bakanlık görevinden gittikten sonra mecliste yaptığımız, geçirdiğimiz yasaları anlattım. Kendisinin kararlı tutumundan bahsettim ve hem ülkemizin hem de partimizin geleceği için Sayın Başbakan Ünal Üstel'le devam etmenin doğru bir karar olduğunu ve kurultay sürecinde de Sayın Başbakan'ın yanında olacağımı zaten dün orada bizimle birlikte olanlara ifade etmiştim. <coughs> Onun için sorunuza net bir şekilde kurultay sürecinde Sayın Başbakan'ın yanında olacağım ifadesiyle başlayabilirim.